Bu hastalığımızın tek çare değil ama yani yapabileceğimiz hamlelerden bir tanesi şu. Yüksek ateşten dolayı, yani yüksek ateşlenme olduğundan dolayı arkadaşlar metamizol yani Devaljin, ona benzer ağrı kesici, ateş düşürücü ilaçlarımızla ateşini kontrol altına almamız gerekiyor. Kalsiyum takviyesi ve serum takviyesiyle bağışıklık sistemini kuvvetli tutmamız gerekiyor. C vitamini. Arkadaşlar C vitamini çok önemli. C vitamini bu tip vakalarda veya bu tip semptomlar eğer bölgenizde varsa bu vakalar ve sizin işletmenizde yoksa derhal C vitamini takviyesi hayvanlarımıza yapalım. Selenyum gibi, E vitamini gibi vitaminlerimizin takviyesini yapalım arkadaşlar. Gene söylüyorum, bunun herhangi bir tedavisi yok. Yani şu olur bu olur diyen veteriner hekimlere muhakkak uyun, dinleyin de ama yani bunun böyle bir ilacı, bir tedavisi şu anda hala görünmemiş. Araştırmalarım sadece şunu öğrendim. Yani vaka hakkında bir aşı üretmeye gayret gösteriyorlar ve deniyorlarmış ama şu ana kadar var mı yok mu ona ben tam öğrenemedim, herhalde yok. Ama gene söylüyorum, karma aşınızı muhakkak yapın. Semptomları olan, bu semptomlar görülen hayvanlarda yine söylüyorum arkadaşlar, belirtileri nedir diye soracak olursanız belirtileri öncelikle yüksek ateş arkadaşlar, hızlı soluma, çok hızlı soluma, ağızdan burundan sıvı balgamlar gelme, ayakta duramama, ayak titremesi gibi arkadaşlar. Nefes alırken hır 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 diye ses çıkartma. İleri semptomlarda eğer elinizi hayvanın sırtında veya vücudunda gezdirirseniz deri altında şöyle sanki gıcır gıcır ses gelir, su birikmiş, baloncuklar gibi böyle gıcır gıcır ses gelir. O artık ileri semptomlara gitmiştir. Hastalığın zarar verdiği yerler arkadaşlar solunum sistemine komple zarar veriyor ve akciğere iniyor ve akciğeri tamamen eksi haline getiriyor ve Allah korusun ekse kadar gidiyor arkadaşlar. Hayvanı serin tutmakta fayda var. Yıkamakta ve var olan yerde eğer pervaneleriniz veya ona benzer herhangi bir vantilatörünüz varsa onunla serin tutma. Ve arkadaşlar bu hastalık sinekle, bildiğimiz sivrisinekle, yani havadan kuşlarla gelip veya falandan değil, sivrisinekle, yani hasta olan sineği, hasta olan ineği sinek ısırıp diğer hayvanımız da ısırdığı anda ondan ona.